Tabi bu da bir nasiptir. Geçen sene Recep ayında aramızda olup da bu sene olmayanlar var. Geçen sene üç aylarda aramızda olup da bu sene olmayanlar var. Geçen sene Regaib gecesinde aramızda olup da bu gece bu Regaib'de olmayanlar var. Ve önümüzdeki Miraç Kandili'nde de kimlerin olup olamayacağını bilmiyoruz. Bütün ömürler hepsi Allah'ın elindedir. Hepsi bir kader üzerinedir. Dolayısıyla madem ki toprağın üzerindeyiz, toprağın altında değiliz, hayattayız, konuşabiliyoruz, dinleyebiliyoruz, canlıyız. O halde hayatımızı bu fırsat zamanlarını değerlendirerek bereketlendirelim. Çünkü Rabbimiz bizleri bağışlamak, affetmek için bu mübarek günleri vesile kılmıştır. E bu günlerde sevaplar vardır, bereketler vardır, af vardır, mağfiret vardır, arınma vardır, ikramlar vardır, ihsanlar vardır, dereceler vardır. Tabii kime göre? Bu fırsatları değerlendirenlere göre. Rabbimiz Celle Celaluhu bir harman zamanı olan mübarek üç ayları Rabbimizin razı olduğu bir şekilde değerlendiren kullarından eylesin.